Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün yine yepyeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi kamyonu yukarıdan aşağıya salacağım arkadaşlar. Aldım kamyonumu. Ee, görmüş olduğunuz gibi on numara beş yıldız. Vursam dökülecek. Ay pardon, yani vursam çok güçlü olacak. Ee, böyle bir değişik bir kamyon arkadaşlar. kırk ayak. Bir bakalım oğlum. Çalıştıralım. İç dizaynı bu şekilde. Yukarı çıkaracağım abi ben bunu. Yukarı çıkardıktan sonra dorseyi açacağım. Tamam mı? Dorseyi açacağım. Salacağım aşağı. Bakalım ne yapacak. Fazla lafı uzatmadan hemen yukarı çıkmaya başladım arkadaşlar. Anca çıkarır. Oyun ciddi anlamda çok güzel fiziklere sahip. Zaten yeni çıktı biliyorsunuz. Ee, Steam'de arkadaşlar bilgisayar oyunu on T L olarak e, bir fiyatı var. Yani bence gayet de uygun. Oyun baya güzel fiziklere de sahip, güzel özelliklere de sahip. Ee, bir de oyun daha yeni çıktı. Buna illaki yeni araçlar olsun, yeni şeyler olsun, ee, çok şey et-, eklenir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bundan dolayı da e, oyunu oynamak istiyorum yani. Oyun eğlenceli bir oyun. Yani güzel bir tır oyunu. Şimdi yokuş yukarı çıkarayım ben bunu, bayır aşağı bir salayım bakayım ne olacak. Yüksek ihtimalle devrilir de. yirmiye göndereceğim bunu. Lan demin bunun on çarpı olanını aldık. Yokuştan çıkamadı ya. İşte dingil farkı. Yani şu bu tekerleğin önünde bir teker daha vardı. Yokuştan çıkaramadık ne yaptıysak. Hadi. Abi lastiklere baksana, silinmiş zaten. Lastik kalmamış ki. Ben şimdi bunu buradan çevirmem lazım. Sonra da bunu salacağım aşağı. Lastik ezilmelerini falan görüyorsunuz. Adam tek başına yapmış bir de, helal olsun yani. Harbiden helal olsun. Yukarıda daha ne var ki acaba? Daha yukarı mı çıksam? Neyse biraz daha çıkayım yukarı, bakalım yukarıda neler var. Araçlarda böyle kırılma, parçalanma falan olsaydı daha da güzel olurdu diye düşünüyorum. Böyle mesela bir yere vurduğunuzda böyle hasar alma, gözle görülür hasarlar falan almasını isterdim.
Bayağı da iyi olurdu diye düşünüyorum. Öyle bir şey olsa umarım da gelir yani. Ben şöyle şuradan dönüp aşağı doğru gideceğim şimdi. Hadi bakalım. Aşağı doğru gideceğiz. Uçmazsak iyi. Ya biraz da yukarı giderdim aslında ama yukarıda ne var bilmiyorum ki. Yani yukarıdan aşağı salabilecek bir bayır var mı acaba? Diğeri bundan da kötüydü. Bu yine iyi. Şöyle şurada dingili olan var ya, ondan bahsediyorum. Hadi aslanım. Heh. Açalım bakalım şimdi dorseyi. Hadi bakalım. Yokuş aşağı götürelim aracı. Gel aşağı, gel gel gel. Şu ileriden salacağım. Şimdi gaza basmayacağım fazla. Buradan fazla gaza basmayacağım. Dur sen dur. Asıl gazı ileride vereceğim ben sana. Lan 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 lan. Evet, buradan gazı vereceğim böyle aşağı doğru. Uçsun direkt. Hatta ben acaba insem direkt kendi kendine gitse daha mı güzel olur? Yokuş aşağı bıraksam kendi kendine gitse daha mı güzel olur? Yok ama ya, kamera öyle o zaman takip etmez bunu. Hadi bakalım. Verdim gazı. Tam gazı verdim şu anda. <laughs> Uçuyoruz ha. <laughs> Abi şöyle büyük bir yokuş yok mu buralarda ya? Çık oradan, çık. Çık oradan. Hı. Hadi aslanım, çıkarsın sen oradan. Güzel bir parçalama videosu arkadaşlar. Böyle hasar aldığında böyle yamulma falan olsaydı daha güzel olurdu. Bas aşağı. Bas bas bas.
Bas bakalım nereye gideceğiz. Böyle yan yatırmaya çalışıyorum zaten de. Fizikler için. Oğlum böyle gitmek bununla çok tehlikeli. Yan yatmama oranı çok düşük. Uç. Ağaca çarpma, ağaca çarpma. Fizikleri görüyorsunuz arkadaşlar. Araç hemen istop ediyor ha. İndireceğiz mecburen. Bak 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 önünü kaldırıyor bak bak. Çalış bir daha yavrum. Oo şey arkaya kaçmış. Kalk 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 kalk. Uçacağız oğlum zaten la. Ya bunu böyle aşağı atacağım, yok sağlam bir yokuş yok mu ya? <laughs> Bas abi aşağı bas. Bas bas bas. Hadi bir kere daha devirelim seni. Hadi yavrum. <laughs> Kendi kendine devrilmesini istiyorum. Hani çünkü bir sağa sola manevra yapsam hemen devrilir de. Yalnız fizikleri de görüyorsunuz ha, bak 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 fiziklere bak. İstop etti la. <laughs> Hani yere çarpıyor sürekli istop ediyor. Bas bas bas. kırk, elli, hadi hızlan biraz daha. Hadi hadi hadi. Son anda kurtardım ha, devrilmedi. Son anda kurtardım. Böyle bir aşağı doğru inelim bakalım. Bak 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 bak. <laughs> Kaç? yetmiş. Hadi aslanım. Ön kaldırıyor lan bildiğin. Hadi. <laughs> Lan bak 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 bak. <laughs> Bildiğin ön kaldırıyor. İki metre havaya zıplıyor bak. Bak bak bak.
Çok iyi ya. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldim. Böyle güzel bir eğlenceli bir, eee, şeyler yapmak istedim bugün. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.